Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Kuaförüm Sensin'de jüri üyesi olan Işıl Reçber'in jüri üyeliğinden ayda 120 bin TL kazanacağı iddia ediliyordu. Bülent Ersoy ile birlikte jüri olan Işıl Reçber bu iddialara yanıt verdi. Kuaförüm Sensin'in yeni jürileri Işıl Reçber, Bülent Ersoy, Seçkin Süngüç'ten ilk fotoğraf geldi. 15 Haziran'dan itibaren yeni kadrosuyla yayınlanmaya başlayacak olan yarışmanın bir diğer çok konuşulan konusu ise jürilerin aylık kazançları olmuştu. Ünlü futbolcu Rüştü Reçber'in eşi Işıl Reçber, programdan haftalık 30 bin, aylık 120 bin kazanacak haberlerini yalanladı. Reçber açıklamasında, "Değerli Bülent Hanım ile aynı projede olmak şereftir aynı zamanda keyiftir, bugün basında benimle ilgili konuşulan rakamlar gerçeği yansıtmamaktadır" dedi. Aynı yarışmada jüri üyesi olan Bülent Ersoy'un ise programdan aylık 1 milyon 250 TL kazanacağı konuşuluyor. Gündemdeki son dakika haberlerden ve yeni gelişmelerden haberdar olmak için Saydam TV kanalına abone olmayı lütfen unutmayın.